Omuriliği genelde ne olarak düşünürüz? Şöyle sinirlerden oluşan basit bir kablo, değil mi? Ama aslında bundan çok daha fazlası. Vücudumuzun adeta komuta merkezi. Beynimizle vücudumuz arasındaki o inanılmaz bilgi akışını sağlayan bir süper otoyol. Peki, size bu otoyolun bazı kararları beynin kendisinden bile daha hızlı verdiğini söylesem ne dersiniz?
Evet, evet, yanlış duymadınız. Vücudunuzda öyle bir parça var ki beyniniz daha ne oluyor yahu demeden tehlikeye anında tepki veriyor. Peki nasıl oluyor bu? Bu inanılmaz hızın sırrı ne olabilir?
İşte cevap bu. Omuriliğin ta kendisi. Tehlike anında hiç tereddüt etmeden, beyni beklemeden karar alıp harekete geçen o inanılmaz yapı. Gelin şimdi bu olağanüstü sistemi hep birlikte adım adım keşfedelim. İşte bu analizdeki yol haritamız.
Bu yolculukta neler var? Önce omuriliğin temel işlevlerine, yani o meşhur bilgi otoyoluna bakacağız. Sonra onu koruyan katmanları, içindeki veri işleme merkezlerini, tüm vücuda yayılan o devasa sinir ağını ve tabii ki en sonunda nasıl kendi başına karar verebildiğini, o meşhur refleksleri inceleyeceğiz.
Pekala, ilk durağımızla başlayalım. Omuriliği devasa, çift yönlü, inanılmaz yoğun bir otoyol gibi düşünün. Temelde 3 ana görevi var.
Şimdi bu otoyolun 3 ana şeridi var. Yukarı yönlü trafik şeridi, dokunma, sıcaklık gibi hisleri vücudumuzdan toplayıp analiz için beynimize taşıyor. Aşağı yönlü trafikse beynimizden gelen kolunu kaldır, yürü gibi hareket komutlarını kaslarımıza iletiyor. Ve en ilginci acil çıkışlar. Bunlar tehlike anında beyni hiç beklemeden anında harekete geçmemizi sağlayan o muhteşem refleks yolları.
Tabii, bu kadar hayati bir otoyolun çok ama çok iyi korunması gerekir, değil mi? Şimdi gelin omuriliğin bu hassas yapıyı nasıl zırh gibi koruduğuna bir bakalım. Omurilik dediğimiz şey öyle tek parça bir yapı değil. Boyundan kuyruk sokumuna kadar uzanan 5 farklı bölgeden oluşuyor. Özellikle kollarımıza ve bacaklarımıza giden sinirlerin çıktığı servikal ve lumbar bölgeler daha bir geniştir. Buraları otoyolun en yoğun, en büyük kavşakları gibi düşünebilirsiniz. Omurlarımızın sağladığı kemik korumasının içinde omuriliğin kendisi 3 katmanlı bir zırhla daha sarmalanmış durumda. Tıpkı bir soğanın katmanları gibi düşünün. En dışta sert ve dayanıklı dura, ortada örümcek ağına benzeyen araknoid ve en içte omuriliğe yapışık olan hassas pia mater var. Bu katmanlar hem fiziksel koruma sağlıyor hem de beyin omurilik sıvısını içeride tutuyor.
İşte bu, anatominin tıbbi uygulamalarla nasıl birebir ilişkili olduğunun harika bir örneği. En dıştaki koruyucu katman olan dura ile kemik arasında içinde yağ dolu bir boşluk var. Peki bu size bir şey hatırlattı mı? Doğum sırasında veya bazı ameliyatlarda ağrıyı kesmek için yapılan o meşhur epidural anestezi tam olarak işte bu boşluğa sinirleri geçici olarak uyuşturmak için verilir.
Koruyucu katmanları aştık ve şimdi omuriliğin içine, yani sistemin kalbine iniyoruz. Bakalım içerideki o meşhur kablolama nasıl yapılmış. Bu ikisi arasındaki ayrım çok önemli. Ortada gördüğünüz o H ya da kelebek şeklindeki gri madde sinyallerin işlendiği, kararların alındığı işlem istasyonlarıdır. Onu çevreleyen beyaz madde ise bu sinyalleri süper yüksek hızda yukarı ve aşağı taşıyan miyelinle yalıtılmış iletim kablolarından oluşur. Miyelin dediğimiz şey bir elektrik kablosunun etrafındaki plastik yalıtım gibidir ve sinyalin inanılmaz hızlanmasını sağlar. Artık bileşenleri biliyoruz. Peki, gri madde dediğimiz bu işlem merkezinde bilgi trafiği nasıl bu kadar düzenli bir şekilde yönlendiriliyor?
İşte size omuriliğin en temel ve en zarif kurallarından biri, duysal bilgiler yani hisler her zaman omuriliğin arkasından yani dorsal boynuzdan girer, hareket komutları ise her zaman ön taraftan yani ventral boynuzdan çıkar. Bu kadar basit. Bu basit ama dahiyane organizasyon sayesinde vücudunuzdan gelen milyonlarca sinyal saniyeler içinde doğru bir şekilde işlenip yönlendiriliyor.
Omuriliğin içindeki bu karmaşık yapıyı gördük. Şimdi sıra geldi bu merkezi sistemin vücudun en ücra köşelerine bile nasıl bağlandığını incelemeye.
31. Bu sayı aklınızda kalsın. Bu bir sihirli bir sayı değil. Bu, omuriliğin tüm vücutla iletişim kurmak için kullandığı ana otoyol çıkışlarının, yani sinir çiftlerinin sayısı.
Evet, tam tamına 31 çift sinir, omurlarımızın arasından çıkarak boynumuzdan ayak parmaklarımıza kadar her bir noktaya ulaşıyor ve her bir çift vücudun belirli bir bölgesinden sorumlu. Bu inanılmaz derecede pratik bir sistem. Vücudumuzun yüzeyi bu 31 çift sinirin sorumluluk alanlarına göre bir haritaya bölünmüş durumda. Buna dermatom deniyor. Ne işe mi yarıyor? Mesela diyelim ki elinizde bir uyuşma var. Doktor bu haritaya bakarak hangi omurilik sinirinin etkilendiğini ve sorunun kökeninin omurganın tam olarak neresinde olabileceğini anında belirleyebilir. Bu resmen vücudun elektrik tesisat şeması gibi bir şey. Omuriliğin kendisi belimizin üst kısımlarında sonlanıyor. Ama sinirler omurga kanalında aşağı doğru devam ediyor ve bir at kuyruğuna benzeyen bir demet oluşturuyor. Buna Latince'de at kuyruğu anlamına gelen cauda equina deniyor. Tıbbi açıdan önemi ise şu, doktorların beyin omurilik sıvısından örnek alması gerektiğinde iğneyi doğrudan omuriliğe zarar vermeme riski olmayan sinir liflerinin serbestçe yüzdüğü bu güvenli alana, yani cauda equina'ya batırıyorlar.
Ve şimdi en başta sorduğumuz o can alıcı soruya geri dönüyoruz. Omurilik nasıl olur da beyinden daha hızlı hareket edebilir? İşte cevap, son durağımız olan refleks yayında gizli.
İşte her şeyin kilit noktası bu. Refleks, omuriliğin kendi inisiyatifiyle aldığı bir karardır. Beynin iznine, onayına ihtiyaç duymaz. Beyin olaya sonradan dahil olur, haberi sonradan alır. Ama ilk müdahale tamamen yereldir. Yani omurilik seviyesindedir.
Bu adımlar o kadar hızlı ki milisaniyelerle ölçülüyor. Gözünüzde canlandırın. Eliniz sıcak sobaya değdi. Acı sinyali omuriliğin arka kısmına ulaştı. Orada sinyalin bir kopyası beyne doğru yola çıkarken bir diğeri anında bir kısa devre yapıyor ve doğrudan ön kısımdaki motor nöronuna atlıyor. Motor nöron da saniyesinde kasaya "çek elini" emrini gönderiyor. Siz daha "ah yandım" dediğinizde eliniz çoktan güvende oluyor. İşte bu omuriliğin o müthiş koruyucu zekasıdır. Yani gördüğünüz gibi omurilik sadece bir mesaj taşıyıcısı değil. Aksine bilgiyi filtreleyen, önceliklendiren ve en önemlisi bizi hayatta tutmak için milisaniyeler içinde kendi başına kararlar alabilen akıllı, koruyucu bir işlem merkezidir.
Bu gerçekten de insanı bir an durup düşündürüyor, değil mi? Belki de zeka sandığımız gibi sadece kafatasımızın içindeki tek bir organda toplanmamıştır. Belki de sinir sistemimizin tamamına yayılmış, çok daha dağıtık, çok daha bütünsel bir olgudur. Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum.